Arkadaşlar, yeni güncelleme geldi, yeni kıyafetler geldi ve ben tabii ki aldım. Hepsini birlikte kombinleyeceğiz ama kaydetmeyeceğim. Biraz bu şeyleri kullanmak istiyorum. Kombin yapmıştık. Onları biraz kullanmak istiyorum ben. Hemen bakalım. Buradan bir yüz almadım. Ve sonunda artık favori saçım olacak bir saç daha buldum. Bu iki saç gerçekten benim favorim. Ve şunu da ara sıra kullanıyorum ama çok kullanmıyorum bunu. Şu biraz göze hitap etmiyor pembe olduğu için. Bunu da biraz kötü duruyor. O yüzden bu. Bunun rengini boyatacağım ben. Belki de bo- boyatmayayım. Böyle kalsın. Hadi. Bir saç da orijinal renginde kalsın. Sonra üst olarak ben bu üste bayıldım. Ama asıl olarak şuna bayıldım. Yani bu çok güzel. Ve bunu da aldım. Yani mesela şu pantolonla bence bu çok güzel olur. Aldım bunları. Ve böyle bir kot etek aldım. Gerçekten çok güzel gözüküyordu. Tek alt bunu aldım. Şöyle devam edelim. Ayakkabı aldım bir tane daha. Birbirine çok benziyorlar ama bence e, bu daha güzel. Yani rahat kıyafet serisi birdeki daha güzel. Ve böyle koyu bir gözlüğüm vardı. Onun açık rengini de aldım. Çerçeve rengini çok beğenmedim ama yani göz cam rengi güzel. Çanta da almadım. Zaten yoktu. Şimdi bunlarla kaydetmeden bir kombin yapalım. Saçımız böyle kalsın. Üstüme şunu giysem mi? Giysem mi? Zaten tek tek etek bunu aldığım için bunu giyeceğim. Ayakkabı olarak da ayağımda şu an o var zaten. Şu an full şey, yeni gelen set. Bu arada nasıl buldunuz? Nasıl bulduğunuzu tabii ki de yorumlara yazıyorsunuz.